Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizle karşınızdayız. Bugünkü dersimizde Present Continuous Tense'i işleyeceğiz. Biz bu zamanı Türkçe'ye şimdiki zaman olarak çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde Present Continuous Tense'i işleyeceğiz dedik. Present hal zaman anlamında, şimdiki zaman anlamında kullanılır. Şu an. Aynı zamanda hediye anlamı vardır. Continuous devam etmek, devam eden anlamındadır. Tense de zaman demektir arkadaşlar. Peki nerede kullanılır bu? İngilizler bir şeyi yaptığı esnada, hangi yani konuştuğu esnada hangi işi yapıyorsa o zaman bu zamanı kullanıyor. Mesela biz aynı zamanda tabii zaman kaymasıyla bazen geniş diğer zamanları da kastedebiliyorlar ama genel itibariyle konuştuğu anda hangi işi yapıyorsa bu zamanı kullanıyoruz. Mesela ben ne yapıyorum? Now I am teaching English. Ben şu anda İngilizce öğretiyorum. Or I am speaking English. Evet, şu anda ne yapıyorum? İngilizce konuşuyorum. What are you doing now? Siz ne yapıyorsunuz? You are watching me. Siz şu anda beni izliyorsunuz. Evet, tam konuşurken yaptığımız işleri kullanırken bu zamanı tercih ediyoruz arkadaşlar. Evet, nasıl bir zamandır? Çok zor bir tarafı yoktur. Birincisi subject'imiz var arkadaşlar. Yani özne kullanıyoruz. Cümle yapısını iyice öğrenmemiz lazım önce. Öznemiz var her zaman olduğu gibi. Ondan sonra am is are yardımcı fiilleri var. Am, is veya are. Üçünden birisini tercih ediyoruz biliyorsunuz. I için am, we, you, they için are, he, she, it için is kullanıyoruz arkadaşlar. Bunları bilmeniz lazım. Yardımcı fiil yani am is are'dan sonra verb yani fiili kullanıyoruz. Ama fiilin basic hali, base hali değil, temel hali değil. Fiilin ing'li hali yani ing ekini almış halini kullanıyoruz. Sonra da diğer isimler. Evet, tekrar ediyorum. Öznemiz, yardımcı fiil am is are, fiil ve ing harfleri. Evet, biz bu zamanı bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, bir tane örnek veriyoruz. I am, biliyorsunuz birinci şahıs için am kullanılırdı, hatırlarsınız. I am teaching, teach öğretmek demek arkadaşlar. Buradaki ing ne demek? Şu anda yapıyorum. Teaching English now. Şu anda İngilizce öğretiyorum. Evet. You are, we, you ve they. Ben, biz ve onlar için hangi yardımcı fiili kullanıyorduk? Are yardımcı fiilini kullanıyorduk. Evet. Ne dedik? You are watching me right now. Evet. Siz watch izlemek, yani televizyon ve benzeri görseller için. You are watching izliyorsunuz. Me beni, right now tam şu anda siz beni izliyorsunuz.
He is ne demiştik? He, she ve it için. Üç tane tekil. Üçüncü şahıs için is yardımcı fiilini kullanıyoruz. Ve ne diyoruz? He is sleeping. Sleep uyumak. Ing koyduk yine. He is sleeping at the moment. Şu anda o ne yapıyor? Uyuyor. Evet. Erkekler için. Cümlenin temel yapısı bu olumlu cümleler için. Sorularda nasıl kullanırız? Her zaman olduğu gibi yardımcı fiili yine başa alıyoruz. Mesela I am teaching English now yerine diyeceğiz? Am I teaching English now? Ben şu anda İngilizce öğretiyor muyum? I am teaching, am I teaching? You are watching yerine ne diyeceğiz? Are you watching me? Are you watching TV right now? Şu anda televizyon seyrediyor musunuz? Are you? He için ne diyeceğiz? Is he? Is he sleeping at the moment? O şu anda uyuyor. Is'i yardımcı fiili başa getiriyoruz. Bir de cümlenin ne hali vardı? Olumsuz hali vardı. Olumsuz halinde ne vardır? Aynı şekilde diğer bütün cümlelerde olduğu gibi yine, diğer bütün kalıplarda olduğu gibi yardımcı fiilden sonra not getiriyoruz. Yani I am teaching yerine I am not teaching ya da I'm not teaching English. You are watching yerine you are not watching ya da you aren't watching. Are not or aren't. He is sleeping yerine he is not or he isn't sleeping right now. O şu anda uyumuyor. Evet. Tekrar ediyorum. I am teaching olumlu. Am I teaching soru. I am not teaching olumsuz cümledir. Evet, bu cümlenin bütün yapısı budur arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Öznemizden sonra am is are yardımcı fiili, fiilden sonra ing özellikle unutulmaması gereken bir şeydir. Evet. Birkaç tane örnekle konumuzu pekiştirip dersimizi bitirelim. Evet, John is waiting for the bus at the bus stop. Evet, John is waiting. Wait neydi? Beklemek. Is waiting varsa nedir? Bekliyor. John bekliyor. Ne için? For the bus. Otobüs için. Nerede? At the bus stop. Evet, geçen dersimizde işlemiştik, hatırlarsınız. At yardımcı fiildi. Preposition yani edat demiştik, hatırlarsınız. Bir diğer cümlemiz It is raining outside now. Evet. Burada it ne demiştik? Üçüncü şahıslar, yani daha çok insan olmayan varlıklar için. Hayvanlar ve cansız varlıklar için it kullanmıştık, hatırlarsınız. It is raining. Rain arkadaşlar yağmur demek. Hem yağmur demek hem yağmur yağmak demektir.
Yani bu kelime hem isim hem fiil olarak kullanılabiliyor. Dolayısıyla burada fiil olduğunu nereden biliyoruz? Çünkü yardımcı fiilden sonra geliyor. Yardımcı fiilden sonra geliyorsa nedir? Fiil demektir. Mesela, ama desen ki I like rain, ben yağmuru severim gibi bir anlam çıkar. Ama it is raining, şu anda yağıyor. Nerede? Outside now. Şu anda dışarıda yağmur yağıyor. Maria is not telling the truth. Evet, Maria üçüncü şahıstır. Yani she'dir biliyorsunuz. Bayandır. Is kullanıyoruz o yüzden. Not or isn't. Maria isn't telling. Tell neydi? Tell söylemek. Söylemiyor. Ne? The truth. Gerçeği söylemiyor. Evet, Maria gerçeği söylemiyor. Tell. Tell söylemek. Yani konuşmakla söylemek ayrı şeyler değil mi? Hatırlarsınız. Mesela I speak English diyoruz. Ben İngilizce konuşurum. Ama ne diyoruz? I want to tell you something. Sana bir şey söylemek istiyorum. Konuşmak, söylemek biraz farklı. Evet, soru cümlesi, soru ekiyle değil, soru kelimesiyle bir cümle oluşturduk öncelikle. What nedir? Nedir? Aynı sorduğumuz gibi ne demektir? Bazen sorarlardı what ne demektir? Değil mi? Cevabı içinde olan sorular. What are you? Yardımcı fiil başa getirdik aynı zamanda. What are you waiting for? Wait neydi? Beklemek. What are you waiting for? Sen ne bekliyorsun veya ne için bekliyorsun? What are you waiting for? Sen neyi bekliyorsun veya? Evet. Başka bir örneğimiz Jane is, bu da üçüncü şahsa geliyor. Yani she oluyor. Jane is spending, spend harcamak demek. Spending too much, çok fazla harcıyor. Ne? Nowadays, bugünlerde. Evet. Jane is, o üçüncü şahıs, spend harcamak, spending. Burada hani para söylenmese de harcıyor dediğimizde biz ne anlıyoruz? Para anlıyoruz değil mi? Bayanlar en çok herhalde yaptığı şeylerden bir tanesi. Jane is spending too much. Much çok demek, bu da fazla demektir. Too genellikle olumsuz durumlarda fazlalığı, aşırılığı belirtmek için kullanıyoruz. Too much fazla kullanıyoruz. Ne zaman? Nowadays, bugünlerde. Evet. Başka bir örneğimiz. My friend is. My friend de nedir? Üçüncü şahsa gidiyor. Yani ben değil, sen değil. My friend. O benim arkadaşım. Üçüncü şahıs. İkimiz de değil. Is dedik o yüzden. Bu bayan da olabilir, erkek de fark etmez. Üçüncü şahıslarda is kullanıyor. My friend is drive.
Drive neydi arkadaşlar? Araba sürmek. Değil mi? Drive kelimesinin içerisinde araba da vardır. Yani demek zorunda değilsin. I am driving car. Demek zorunda değilsin. I drive deseniz nedir? Ben araba sürerim. I am driving dediğinde ben şu anda sürüyorum. Araba sürüyorum tabii ki. My friend is driving. Sürüyor, araba sürüyor. At the moment. Şu anda. Evet, at the moment, now, just now, right now gibi kelimeler tam şu anda anlamında kullanılır. Evet. We aren't working this month. Evet. Biz, değil mi? Ne demiştik? We, you, they. Üç şahıs için are yardımcı fiilini kullanıyorduk. Olumsuz bir cümle kullandık. Not geldi arkasından. We aren't. Yani we are not. Biz yapmıyoruz. Ne? Working. Çalışmıyoruz. Çalışmıyoruz. Bir de biz İngilizce'de ing'yi kullanırken ing demiyoruz. Dikkat edin. İngilizler genellikle G'yi çok az söyler ya da hiç söylemez. Yani we aren't working. Working değil. Veya speaking değil. Do you speak English yerine veya what are you talking about? What are you talking demezler. What are you talking? Are you coming? Coming demezler. Genellikle G'yi yutarlar biraz. We aren't working. Biz çalışmıyoruz this month. Bu ay. Bu ay biz çalışmıyoruz. Evet. What are you doing right now? Yine soru kelimesiyle yaptık. What are you doing? Sen ne yapıyorsun right now? Tam şu anda. Evet arkadaşlar. Present continuous tense veya bizim Türkçe'ye şimdiki zaman diyebileceğimiz, Türkçe'de şimdiki zaman diyebileceğimiz zamanı kısaca size anlatmaya çalıştık. Çok zor bir şey yok. Kısaca tekrar ediyorum. Öznemiz var. Am, is, are yardımcı fiil kullanıyoruz. Şahıslara göre ben için, yani I için am, he, she, it için is, we, you, they için are kullanıyoruz. Fiilden sonra ing kullanıyoruz. Bu kadar. Her zaman bütün cümle yapılarında olduğu gibi soru olduğunda am, is, are yani yardımcı fiil başa geliyor. Olumsuz olduğunda da am, is, are'dan sonra yani yardımcı fiilden sonra not ekini, olumsuzluk ekini kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.